Akdülger de J'ye basmış Bartu. Burak da zaten J'yi bulamamış.
Bak Ali, Ali Yorgolar
Teşekkürler Metin. Bartu bak, ben galiba seni atıp Metin'i alıyorum.
<laughs> iyice tanıtıma bağlandı.
Metin'in yeni şarkısı çıkmış, evet ya.
Evet. Ee, istiyorsan sen Metin'in yeni şarkısını al. Metin değil. Ben dün Metin'e e, gönderdiğim request kabul etmedi. Hiç girme o topa.
Harbi mi?
Bence üst...
Atiye Ozan gel- gelmez diyorsun ha.
<laughs>
Jet Sosyete Ozan gelmişken Atiye Ozan gelmez mi ya?
Ya hadi dene, dene o zaman. Ben bir çıkıyorum.
Yok yok denemeyeyim Bartu öyle diyorsan.
Çıkıyorum ve seni yalnız bırakacağım. Hadi bakalım ne yapacağız.
Ne diyorsun? Bartu! Metin artık gelmek zorundasın. Şu noktadan sonra çok üzgünüm. Bakalım. Hala buradaysa tabii. Uf, çok gergin işmiş. Arkadaşlar ben yani bunu bir daha yapamayacağım ya, biliyor musunuz? Ee, benim tatlımın da sonuna geldik. <laughs> Sana helal olsun koca yürek. Nasıl Metin, seni konuşamazken görüntülüyorum.
Ay çok heyecanlandım.
Aşırı gergin değil mi ya?
<laughs> Ya bilmiyorum, bu garip bir şeymiş. Ben hiç canlı yayına katılmadım bu arada. Yani normalde de katılmadım yani.
Aa, hiç canlı yayın, canlı yayın açan ünlüler kervanından sen nasıl paçayı kurtardın ya?
İlk canlı yayın.
Bu konularda konuşamıyorsun galiba. Metin, ikimiz de aynı noktadayız. Çok eğlenceli. İstiyorsan sadece bakışabiliriz de yani ama yani neden böyle bir şey isteriz? Ee, yeni single'ın hayırlı olsun Metin. Biraz da Saba Tümer diyeyim ben o zaman. Ee, ne kadar sürede hazırladınız bu parçayı?
Teşekkür ederim efendim. Bu parçayı çevrim içi hazırladık bu arada.
Hı.
Yani Bursa'da Yeşil, diğer şey grubun diğer elemanları Bursa'da, ben buradayım.
Evet.
Uzaktan uzağa yaptık.
Peki Spotify'da e, bulabilirler şarkıyı. Başka hangi organlardalar? Hangi mecralarda?
Hemen hemen her yerde var. Yani şey dijital platformların birçoğunda var.
Tamam.
Ay çok heyecanlıyım ben.
Peki. Ben de çok heyecanlıyım. Bu yayının bir geleneği var biliyor musun? Bunu sana yapacağıma inanamıyorum. <sighs> Bunu nasıl yaptım ben? Ha bu çocuğa. <laughs> Ya uf, gerçekten yani zor anlar yaşandı be. Hadi tamam Bartu hadi. Metin'i kırmayıp gelmesi. Artık şu şarkıyı lütfen dinleme rekoru kırılsın Spotify'da. Bartu çok zorlandım. Böyle olmaz bu iş Bartu.
Bartu, ay seni hiç böyle bir açıdan görmemiştim daha önce.
Ee, benim benim yeşil tişörtüm var. Bir de
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle doğru yoldasın. Doğru yoldasın Bartu. Bartu da cevap hakkını kullandığına göre sıradaki ünlüye geçelim. Arkadaşlar benim doğum günüme hoş geldiniz. Sevdiğim ünlülerle takıldım. Harika bir serüvene herkes hoş geldi. Bakalım kim istekleri alayım, kim gelsin? Sıradaki ünlümüz kim olsun? Aa, ne demek Bartu katılamıyor? İnanılmaz, böyle bir şey olabilir mi ya? Bartu katılamıyor. Ee, bu yayını bitirme vaktim mi geldi anlamına geliyor bu. Bartu şiir okuyacaksın daha. Barış Arduç yazamazsınız arkadaşlar. Yayında yok Barış. Melis seni bir daha alayım mı? <laughs> Tamam peki. Allah Allah, herkes kaçtı ya. Bakıyorum. Bartu yok gerçekten. Arkadaşlar ben yani yutkunup nefes alıp verdiğime göre bir yayının daha sonuna geliyoruz gibi görüntülüyorum. Artık son bir yakışıklıyla bu yayına veda edelim.
Beni otuz sekiz bin yaptın. Ee, yavaş yavaş burada e, bütün kozlarımı oynayacağım ve Melikşah, yani Kadıköy Belediyesi'nden tuttu. Yani her şans,
Dalga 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 dalga.
her şansımı, her şans yetti artık ya. Ee, arkadaşlar bugünkü yayın için gerçekten teşekkür ederim.
Selamlar. Ben Denep kitap çekilişi istediğiniz için sizi
Aa, ne oluyor? Yanlış, yanlış bir şey var. Ee, teşekkür ediyorum.
İnanılmaz bir gece, inanılmaz bir gece.
Melikşah, umarım bazı dersler çıkardın artık bu geceden.
Bartu, Bartu lütfen herkes artık yerini bilsin.
Lütfen. Yani ben burada yayın açtım, tekrar şey yapıyorum. Buradan kulağıma ne geliyor biliyor musun? Ee, evet, yeni bir yakışıklı biri daha yayında falan gibi şeyler geliyor artık kulağıma ve karım seni tercih etti, seni seyretti.
Ne? Bartu Karı'nın tercihine saygı zamanı.
Evet, kesinlikle.
Tercih değil, yönelimdir bu arada benim tercih etmesi.
İstediğini seyret, seyredebilir. Aynen.
Bartu açıkçası çok zor, çok zormuş.
Sonuçta ben elimde kumandayla
Yani Metin'le konuşmak falan bana yanıma kar kaldı.
ya ya gerçekten
Ee, arkadaşlarımı gördüm bu gece.
yani biz sen sanki karantinadan çıkmışsın, cosplay'i yaşayasın diye yapmadık bu yayını ya. Biz ürün bonusumuzun yayınını yaparken sen bu nedir bir devrim çıkardın.
Gerçekten doğru. <laughs> Doğru.
Başka bir kanalda kendi bir şeyini e, neyini, hükümdarlığını e, şey yapamazsın.
Doğru Bartu.
Ne diye yapamazsın?
Bartu çok doğrusun ve zaten de bonus dakikalarımızda olduğumuzu görüntülüyorum adeta.
Ve kesinlikle altmış dört bin kişi e, ekstra kazandı.
Bartu bir dakika. Cevap hakkımı kullanmak istiyorum. Bircan Bali bana e, bir laf atmış. İnanılmaz, Bircan Bali'nin laf soktuğu ünlüler kervanına girdim öncelikle.
Tamam, buyurun. Hemen hemen.
Ee, Bircan Hanım, hazmedilemeyen koltuklardan bahsedeceğiz demek ha. Ee, benim de bir çift sözüm olacak. <laughs> İnanılmaz. Böyle bir tirada girsem mi? Yok yok.
Hadi.
Ee, Bircan Hanım, siz onun yerine Seda Sayan'ın Erol Köse atarını bir tekrar izleyin benim için. Ben de çok seviyorum o atarı.
Ne o? Orada bir şey mi var? Ben bir kaçırdım.
Aa, Gülşah Saraçoğlu falan geldi. Aa, böyle bir şey olamaz ya. Bu yayın nereye gidiyor?
Gülşah Hanım ikinci sayfa.
Bartu, bir tek Seren Serengil yok burada şu an. Ve Bülent Hanım.
Bugün biz bizden bahsedildi mi Gülşah Hanım? Bizden bahsetti mi acaba bugün?
Gülşah Hanım'ın moda programı ara verdi diye biliyorum Bartu.
Ay ben karıştırdım. Gülşen'le karıştırdım.
İkinci sayfa official'la karıştırdın diye tahmin ediyorum.
Karıştırdım ben. Çok affedersiniz Gülşah Hanım ya. Ben ben yeni başladım magazine, isimleri Bircan Bali'yi ben uzun süre erkek zannediyordum.
Ne üzerinden? Çünkü hiç görmemiştin kendisini.
Hayır. Hayır yani Bircan yani böyle bir erkek ismi gibi tınlamıştı hanımefendi.
Bircan Hanım, Bartu henüz çok yeni magazinde. O yüzden yani hiçbir şey bilmiyor, kimseyi tanımıyor. Ee, yavaş yavaş öğreniyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bu arada Bircan Hanım, e, Gülben Hanım dün bizim yayınımızdaydı iki gün boyunca.
Kulağımdaki
Söyleyeceklerim bu kadar. Bartu! <laughs> İnanılmaz saçmalık yaşıyorum.
ya bir şey diyeceğim. O kurnadan bu kurnaya yavaş yavaş çirkeflerin sıçradığını görüntülüyorum Melik.
Sıçratıyoruz öbek öbek. Ee, Bartu açıkçası bu karantina bitmese mi acaba? Çünkü yani biz ne yaparız? Nasıl normal hayatımıza döneriz?
Yani bu karantina neden bitmesin biliyor musun? Ee, yani e, bu karantina bitmesin isterim ben açıkçası Melik. <laughs> Her gün böyle güzel bir şekilde yerleşeceksem ben bu ürünlerle beraber buraya, ya hep beraber neden gülmeyelim arkadaşlar?
Ay Bartu. Kesinlikle doğru.
<laughs>
Kesinlikle doğru Bartu. Senden belli ölçüde ürktüm ve moderatörlük kesinlikle benim işim değilmiş.
Kesinlikle asla değil yani sen e, karşıdakini böyle dinliyorsun, aşağıdaki şeylere böyle bakıyorsun.
Olamaz.
E, olacak değil.
Olamaz bu, evet.
Yani olacak iş değil. Ben
Üstelik de bu arada, bu verdiğimiz kısa arada, yani ben kendi yayınımdan çıkıp senin yayına bağlandığım süreç içinde Bartu, ben online bir sipariş verdim. Ne verdim biliyor musun? Kapatıcı. <laughs> Bundan sonra artık söylemezsem olmaz masasında madem ben de varım, o zaman kapatıcı vakti geldi ee, Bartu. Üstelik bu yayında e, ekranlardaki yayından farklı olarak benim yüzüme uygulanan pat pat başka birinin yüzüne de uygulanmıyor. O yüzden e, korunuyoruz bu e, virüsten.
dirsek dirseğe değdi mi diyorsun?
Bartu dirsek dirseğe değdi ama tamamen tesadüf olduğunu görüntüledik. Zaten akşamında da kan verildi aynı dirsekten. Dolayısıyla özellikle e, değdirilmiş bir dirsek olmadığına emin gibiyim. Yoksa kan, kan yenilemek e, gerekmezdi diye tahmin ediyorum.
Ee, Peki Gülben Hanım'ın Instagram hesabının sonu bir iki üç dört ile bitiyor ya, acaba şifresini ismine yazmış olabilir mi?
Dört yok. Bartu, ben de aynı şeyden şüphelendim açıkçası. Ve hemen Gülben bir iki üç yazıp şifreye de Gülben bir iki üç yazdım. Sonra bir iki üç yazdım. Olmadı.
Olmadı.
Hackleyemedim. Zaten hackleyip de ne yapacağım?
E, Ze- Zeynep Bastık'ın yattığını görüntülüyorum. E, bugün de e, galiba rekora ulaştık.
Bartu evet.
altmış dört mü K gördük? Kaç gördük ya?
Kesinlikle.
Ben yani o, o yer yerinden oynadı diyebilir miyiz bugün?
Bartu bugün neler olmadı ki? Ayaklar baş oldu. Ee, Batı
E, taş taş üstünde kalmadı. Sen senin gibi bir adamla da e, bu yayını